Dünyanın en ikonik ve gizemli yapılarından biri Stonehenge. İngiltere'nin Salisbury Ovası'nda yükselen bu devasa taş halkası binlerce yıldır akıllarda aynı soruyu bırakıyor. Bu tonlarca ağırlıktaki taşlar buraya nasıl ve nereden getirildi? Stonehenge'de kullanılan iki ana taş türü var. Devasa sarsen taşları ve daha küçük ama yine de ağır olan mavi taşlar. Sarsen taşlarının nispeten yakındaki bölgelerden geldiği düşünülüyor. Ancak asıl gizem mavi taşlarda yatıyor. Yapılan araştırmalar bu mavi taşların kaynağının tam iki yüz yirmi beş kilometre uzaklıktaki Galler'deki Preseli Tepeleri olduğunu gösteriyor. Bu bilgi, milattan önce iki bin beş yüzlü yıllarda yaşamış insanlar için inanılmaz bir lojistik ve mühendislik başarısına işaret ediyor. Peki o dönemde modern araçlar olmadan tonlarca ağırlıktaki bu taşlar bu kadar uzun bir mesafeyi nasıl kat etti? Bu soru arkeologları ve tarihçileri yüzyıllardır meşgul ediyor. Bazı teorilere göre taşlar önce ahşap kızaklarla nehir kıyısına taşındı. Oradan da özel olarak yapılmış sallarla su yoluyla ilerletildi. Ancak bu yöntem bile devasa kütleleri ve mesafeyi düşündüğünüzde akıl almaz bir çaba gerektiriyor. İşin ilginç yanı, Stonehenge'in hikayesi sadece taşların buraya getirilmesiyle bitmiyor. iki bin on dokuzda yapılan yeni kazılar, bazı mavi taşların yapı tamamlandıktan sonra bile yerlerinin değiştirilmiş olabileceğini ortaya koydu. Bu da gösteriyor ki Stonehenge, sabit bir anıt olmaktan çok zaman içinde gizli bir grubun ritüellerinin gerçekleştiği bir yapıydı belki de. Her yeni bulgu, bu antik yapının sır perdesini biraz daha aralıyor. Stonehenge hala çözülmeyi bekleyen pek çok sır barındırıyor. Ama bildiğimiz bir şey var. Bu taşlar sadece fiziksel bir yolculuğun değil, aynı zamanda insanlığın azminin, inancının ve kültürel bağlarının da güçlü bir sembolü. Eğer siz de tarih ve gizem dolu bu tür hikayelere meraklıysanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni keşiflerde ve gizemlerde tekrar buluşmak üzere.